Sayın, Sayın Bakanım, Yeşilay'ın değerli başkanı, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten son derece önemli bir sempozyumla beraberiz. Türkiye Yeşilay Cemiyeti ile Dünya Sağlık Örgütü'nün birlikte alkol gibi günümüzde her geçen dakika daha fazla artan bir probleme duyarlı bir sempozyum düzenlemesinden büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Madde bağımlılığı dünyanın giderek artan bir problemi ve bu madde bağımlılığı içerisinde tütün, alkol, uyuşturucu, hatta şimdi teknolojiyi de ilave edebiliriz. Her geçen gün daha fazla vaka, daha fazla problemle karşımıza çıktığını biliyoruz. Türkiye tütünle mücadelede gerçekten son on yıl içerisinde mükemmel başarılara imza atmış bir ülke. Alkolle ilgili konuda ise biraz önce değerli bakanımız son derece detaylı bilgiler verdi ve alkolle mücadelenin aslında küresel bir mücadele anlamına geldiğini de ifade etti. Dünya Sağlık Örgütü öteden beri konuya son derece duyarlı davranan bir örgüt ve bütün dünyada gerçekten e, çok önemli çalışmalar yapıldığını da görüyoruz. Ama daha e, küresel ölçekte yapılması gereken şeylerin olduğunun da farkındayız. Dolayısıyla Türkiye Yeşilay Cemiyeti ile Dünya Sağlık Örgütü'nün birlikte alkol gibi hem artan sayıda bir bağımlılık hem de mücadele etmesi nispeten tütüne göre daha zor bir alanda böyle bir sempozyum düzenlemiş olmasından şahsen e, parlamentonun bu konularla ilgili ağırlıklı çalışan bir üyesi olarak çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmem gerekiyor. Ben tabii e, konuşmayı çok fazla uzatmayacağım. Sayın Bakanımız çok detaylı bilgiler verdi. Dört tane değerli konuşmacımız e, konularla ilgili çok detaylı bilgiler verecek. Ben hem Yeşilay'ı hem Dünya Sağlık Örgütü'nü hem de siz değerli katılımcıları bu sempozyuma olan katkılarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Sayın Galea'ya ben sözü bırakıyorum. Buyurun.
Mister Minister, President of the Green Crescent, um, fellow chair, uh, Professor Ünüvar, uh, colleagues, ladies and gentlemen, um, it's a great pleasure uh, to be at the opening of this, of this very significant uh, global symposium.
Um, I will be speaking about the issue and W H O plans uh, in a later uh, presentation, so I will reserve this little opening to express the gratitude and the greetings of the regional director, um, uh, Madame Zsuzsanna Jakab, who uh, has expressed a very strong interest in the outcome and in the proceedings, as well as uh, gratitude to the Ministry and uh, Green Crescent for taking this initiative. Um, we are here at a, uh, on the second day after a also highly successful meeting of the technical focal points um, in alcohol around the European region, but now extending this uh, to a broader scope cross-regionally, indeed joined by colleagues from headquarters in W H O and from the European Commission. Um, like my fellow chair, with whom we have many years of collaboration in the field of tobacco, now uh, starting our collaboration and his own leadership in the field of alcohol and substance abuse, um, I join him in our joint interest in understanding what and listening to the messages of the four uh, speakers that we have chosen. And maybe you will want to introduce uh, the first speaker uh, from uh, Turkey.
Sayın Sur'a çok teşekkür ediyorum. İkinci ekstra zamanda son derece uygun bir şekilde kullandığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, ben Sayın Galea'ya ikinci konuşmacıyı takdim için vereceğim ama ondan önce küçük bir not aktarmak istiyorum. Tabii Yeşilay Cemiyeti ile Dünya Sağlık Örgütü'nün birlikte düzenlediği Global Alkol e, Sempozyumuna e, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı katılıyor ama Sağlık Bakanlığı'ndan Müsteşar Bey başta olmak üzere pek çok bürokrat katılıyor. Tunus, Arnavutluk ve Kosova Sağlık Bakanları katılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, Türkiye ofis temsilcisi katılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa bölgesinden çok sayıda üst düzey katılımcı var. Yine Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız burada. Ben Medipol Üniversitesi Rektörünü görüyorum. Yurt içinden ve yurt dışından bu konuyla ilgili gerçekten çok önemli çalışmalar yapmış değerli bilim adamlarımız, pardon e, Konya'dan e, rektörümüz, e, hocamızı da gördüm. E, yurt içi ve yurt dışından konuyla ilgili çok sayıda çalışan değerli öğretim üyeleri katılıyor. Tütün Alkol Piyasası Düzenleme Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri katılıyor. Dolayısıyla gerçekten son derece etkin bir katılım var. Dolayısıyla bu toplantının sonuçlarının da e, sadece Türkiye için değil, dünya için, dünyadaki alkolle mücadele anlamında, e, politika oluşturma anlamında çok önemli, etkin bir toplantı olacağını ifade ediyorum. Bu vesileyle başlangıçta e, isimlerini zikretmeyi unuttuğum e, değerli konuklarımızı da bu vesileyle zikretmiş oldum ve Sayın Galea'ya söz veriyorum. Buyurun.
Thank you also for introducing uh, the fact that this is a truly international, truly intersectoral audience of policymakers. It is now my pleasure um, to introduce a true academic. Um, Professor Jürgen Rehm is, uh, holds academic positions jointly in Toronto and in Dresden. He's widely cited, um, widely published, widely cited, is a member of the W H O Expert Advisory Panel on Alcohol and Substance Abuse, and in the W H O European region, a strong friend and collaborator, um, helping extremely, uh, giving valuable inputs into the development of the statistical underpinning um, of the status reports that we are able to produce so regularly uh, with his uh, assistance. Uh, so, um, Jürgen, fifteen minutes.
Thanks a lot.
Um, uh, you've not only given us a punchy uh, presentation, but you did it in fourteen minutes. So uh, congratulations on both counts. You have highlighted uh, two points that I would like to, to take away also from the presentation, that there is great inequity in Europe as we uh, enter the era of implementing the new regional health policy, Health twenty twenty, where um, the inequity uh, that we see in Europe is one, addressing the inequity is one of the strategic objectives. Um, the wide divergence that there is, uh, even within the European Union, uh, illustrates uh, a very glaring concept, uh, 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 dimension of inequity in our region. The other is governance. Um, we have Uh, the issue of uh, alcohol is not a natural one. It is, it is very much policy driven, and the experience of countries, including Turkey, that have uh, kept it low or are uh, declining in, in consumption, illustrate that evening out the policies on alcohol across the region can even out those inequities. Um, we have been presented with a burden of avoidable mortality that sits on the shoulders of the policymakers of Europe. And with that, I hand over to my co-chair.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi biraz önceki konuşmacımız Sayın Jürgen Rehm, Avrupa Birliği'nin e, bağlamında baktı, Avrupa düzleminde. Şimdi de e, çok değerli bir hocamız Profesör İlhan Yargıç hocamız, Türkiye perspektifinden alkolün zararlarına ve sonuçlarına bakacak. İlhan hocamız öteden beri bu konuyla ilgili e, bir arkadaşımız, psikiyatri hocası ama madde bağımlılığı, alkol gibi konularla e, yoğunlaşan bir hocamız. Aynı zamanda Adli Tıp Kurumu'nda da görev yapıyor. Buyurun değerli hocam.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Yargıç'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten son derece önemli konulara değindi. Aslında e, hocamızın vurguladığı birkaç tane husus var ki onlar son derece önemli. E, ben de sen, panelin başında ifade etmiştim zamanlama açısından. Gelecek için tedbir alınacak bir dönemde gerçekten belki rakamlara baktığınız zaman saf alkol tüketimi açısından Avrupa'da en düşük alkol tüketiminin olduğu ülke konumundayız. Ama Müslüman ülkelere baktığımız zaman da Lübnan'dan sonra en fazla e, alkol tüketen ikinci sıradaki ülkeyiz. Gerçekten e, bu zaman tam e, belki de bir takım tedbirlerin alınmasının gerektiği zamandır e, diye belki konuşmayı özetleyebiliriz. Ben son konuşmacıyı takdim etmesi için Sayın Galea'ya sözü bırakıyorum. Buyurun efendim.
Thank you. Uh, policy making is not just for politicians and elected officials. Um, it is an issue for the whole community, and for uh, there is a strong role for non-governmental organizations, uh, the voice of the community and the interests of health, uh, being represented by people like our next speaker, um, Marianne Sklar, whom it is my ple- Skar, it, whom it is my pleasure to introduce now. She is the uh, Secretary General of Eurocare, um, which is the European Alcohol Policy Alliance, uh, herself having experience of work within the uh, European Commission, as well as a, as a lecturer in nursing education, sociology, and also with an interest in research and evaluation. Over to you, Marianne.
Thank you very much. Honorable Minister. Tobacco declining, alcohol high, level of regulation. Tobacco fairly high, alcohol low. That will be my final word. I will ask the governments and the ministers, please do something so we can get alcohol high. Thank you very much.
Thank you, Marian, for a clarion call to action. Uh, civil society challenging uh, the governments of Europe to regulate marketing, regulate availability, raise prices, inform consumers, protect workers, and to do so with the force that they have been showing in the area of tobacco. Themes that I think we shall be re- returning to repeatedly throughout the day. Um, but I always say the three best ways to get the point across are repetition, repetition, and repetition. I hope we shall repeat your uh, messages until they are hammered home. Um, I leave the last words to our, uh, to my co-chair and co-host.
Estağfurullah. Ee, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dört e, önemli konuşmacıyı dinledik. Ve konuşmayı belki e, Sayın Galea da özetledi ama şöyle bir kısa özet yapmak gerekirse alkolün hem bireysel hem toplumsal muazzam bir yükü var. Sağlık açısından, şiddet açısından, kazalar açısından ve pek çok açıdan e, muazzam bir yükü var. Belki bu yüklerin bir kısmını rakamlarla ifade edebiliyoruz, ekonomik yüklerini, ama toplumsal yüklerini zaman içerisinde çok daha ağırlaşan bir tablo şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve tam gelecek için adım atılması gereken e, dönemde böyle bir sempozyumu yapıyoruz. Bütün konuşmacılarımızın ortak vurgusu. Özellikle gençlerle daha çok ilgilenmemiz ve ilgi alanlarımızda bilhassa son konuşmacıya atfen söylüyorum. E, sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanarak e, mutlaka o mücadeleyi artırmamız gerekiyor diyorum. E, çok başarılı bir e, sempozyuma e, bizler katkıda bulunmaya çalıştık. Umarım sizleri sıkmamışızdır. E, katılımlarınız ve katkılarınız, dikkatli takipleriniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Pleasure.